Madem Allah nihayetsiz şefkat sahibi, neden Filistin gibi mazlum insanlara yardım etmiyor?
Bir şeyin güzelliği veya çirkinliği neticesi itibarıyledir. Ve Cenab-ı Hakk'ın hesabı her zaman insanın menfaatinin ahiret noktasında değerlendirilmesinde tezahür ediyor. Yani Cenab-ı Hak ebedi hayatı göre insan hakkındaki muameleye karar veriyor. Dolayısıyla tüm ebedi hayatını ilgilendiren noktada bir menfaati var ise dünyada nasıl gözüktüğü ona göre çok önemli değildir. Ama dünyadaki şerlerin meydana gelmesinde de Cenab-ı Hak yine nihayetsiz hikmetiyle onu bir büyük gayeye, bir büyük maksada anahtar yapıyor. Şu andaki Filistin hadisesinde dikkat edersek Filistin nüfusunun 10 katından fazla insanın dünyada Müslüman olmasına sebep oldu ve tüm insanların nazarları dünyaya yerleşmiş olan insanların kanını emen o Siyonizm denen o belanın farkına varmaya başladılar. Evet, belki 40 bin 50 bin kişi şehit oluyor ve şehit olmak hasebiyle zaten çok yüksek bir makamı kazandıkları gibi dünyada da bu şehadet neticesinde belki İslamiyet'in dünyaya galebesine hizmet etmek gibi bir neticeyi verecekler. Biz tam olarak hikmetlerini bilmiyoruz ama Cenab-ı Hak ahiret noktayı nazarından Müslümanın menfaatine olmayan şeyi Müslümanın başına getirmiyor.